Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu evlatların ana ve babalarına karşı vazifeleridir. Bir önceki dersimizde ana babanın evladına karşı vazifelerini görmüştük. Bu dersimizde de evladın ana babaya karşı vazifeleri. Gerçi elhamdülillah hepimiz evlat olduk. Vazifelerimizi biliriz. İnşallah annemiz ve babamız bizden memnun olmuştur. Çok bilinen bir konudur ama yeri gelmiş bir kere daha görelim inşallah. Allah-u Teala kendisinden sonra ana baba hakkına dikkat etmemizi emir buyuruyor. İsra suresinde bir ayeti kerime. Bismillah. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Rabbin ancak kendisine ibadet etmenizi size emretti, hükmetti. Ondan sonra Allah'a ibadetten sonra ana babanıza iyilik yapmanızı, hak ve hukukuna riayet etmenizi emretti. Ve bil valideyni ihsana. Bu ihsan kelimesi hasenden geliyor. Güzellik. Her türlü güzelliği içerisine alır. Maddi, manevi. Bütün güzellikleri içerisine alır. Dolayısıyla <coughs> güzelliğin başında söz en başta gelir. İnsanın uslubu aynıyla kendisi derler. Eskiler uslubu beyan aynıyla insan derlerdi. Ana babamıza karşı gösterebileceğimiz en önemli özelliğimiz dilimizdir. Dilimizin tatlı olması, yumuşak olması, gönül alıcı olması, asla sert, kaba, haşin olmaması, onlara karşı lütufkar olma ve yüzlerine ya da gıyaplarına duacı olma. Allah Celle Celaluhu'ya yürekten Rabbim bunlar küçükken nasıl çırpındılar, didindiler, beni yetiştirmek için uğraştılar, eziyet çektiler, bana şefkat ve merhamet gösterdiler. Sen de bunlara şefkat ve merhamet göster, gönüllerini hoş eyle demesi lazım. Ancak ana babanın meşru emirlerine itaat derken zımnında hemen gayrimeşru emirlerine itaat edilmez kendiliğinden mefhumu muhalif olarak orada duruyor. Yani esas olan Allah'a itaattır.
Onun dışındaki bütün itaatlar kayıtlı ve şartlıdır. Allah'a itaata kayıtlı ve şartlıdır. Eğer anne, baba, her ikisi, ikisinden birisi Allah'ın emirlerinin zıttına emir verdiği zaman yok hükmündedir, geçersizdir. Saygıya devam, hürmete devam ama bu emre itaat edilmez. Nitekim ayet-i kerime bu gibi konularda فَلَا تُطِعْهُمَا, o ikisine asla itaat etme diye açık açık beyan buyuruyor. Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın kıssasını bilirsiniz. Anasına çok hürmetli, çok itaatkarlı bir çocuktu. Müslüman olunca anası vazgeç diye çok yalvardı. Geçmeyince de nazlandı ve dedi ki sen Müslümanlıktan dönmedikçe yemeyecek ve içmeyeceğim diye kendisini güneşin ortasına attı. Gölgelenmeyeceğim bile dedi. Delikanlı anasının güneşine durur, vücuduyla ona gölgelik yapmaya çalışır ve rica ederdi. Ana ben dinimden dönmem. Sen boşuna açlık ve susuzluk çekerek kendine eziyet ediyorsun. Gel vazgeç, geçmedi annesi. Hatta işi büyüttü. Bir gün, iki gün, üçüncü gün öyle yazacaktı neredeyse. Diğer akrabaları da araya girdiler, apar topar götürdüler, ölümden döndürdüler. Ama o annesinin başında şöyle söylüyordu, artık ondan sonra dayanamadı, götürdüler. Onun haline bırakmadılar. Ana, bin canım olsa bu küfür yolunda beni dininden döndürmek için verecek olsan ben yine de dininden dönmem. Ona göre davran. O da diyordu ki işte seni kınarlar, ayıplarlar, anasının ölümüne sebep oldu. Derler sen de buna dayanamazsın, Müslümanlıktan dönersin zannediyordu. Demek ki öyle bir İslami şahsiyet sunmalıyız ki karşımızdakilere, bizim gavur olacağımızı asla ve kat'a düşünememeliler, düşünmemeli. Düşmanlarımızın kalbine böyle bir fikir gelmemeli. Öyle bir kanaat vermeli Müslüman dininden dönmeyeceğine dair. Din, bir hayat tarzı, bir yaşama biçimi. Allah'ın iradesine bağlı olarak yaşama. Din, Allah'ın kanunları insanlara arz etmiş. Dünyada ve ahirette onları mutlu etmek için. Bize sadece teşekkür ederek o kanunlara bağlı olmak düşer. Demek ki ana babaya itaatın böyle de bir şartı var. Değerli kardeşlerim, ana babaya itaatın gerçekten en fazla dikkat çeken konusu dildir. Dilimize özellikle dikkat etmemiz lazım gelir. Bir sebepten ki Allah Celle Celaluhu Yasin suresinde beyan buyuruyor. Ve men nuammirhu nunekkisu fil halk. Kime ömür verirsek yaratılışını aksine çeviririz, tersine çeviririz. İnsan yaşlandıktan sonra yeniden sabileşiyor, çocuklaşıyor. Çocuğun çocuk olması hoş bir şeydir. Sen de çocuğa çocukça muamele edersin. Çocuk konuşamaz, çocuk akılsız mantıksız hareketler eder, gülersiniz ama yaşlı başlı, gün görmüş, umur görmüş bir adamın çocukluğa dönmesi insanı güldürmez. Bilakis hüzün verir. Yer yer öfkelendirir. Biz karşımızdaki o insanın yaşlılığını hesaba katmadan, aklının da küçüldüğünü hesaba katmadan, ya ne biçim insansın sen, böyle şey yapılır mı? Allah Allah, nereye gitti benim o akıllı mantıklı babam diyerek buna kızmak, hayatı anlamamak, yaşlılığı anlamamak, fıtratı anlamamaktır. Buradan insanlar çok yanlış yapıyorlar. Yaşlılara ne yaparlarsa yapsın hoşgörüyle davranmak lazım. Bilmek lazım ki yapmadıkları şeyleri yapıyorlarsa ellerinde değildir. Özellikle işte dil ve yüz. Yani bir şey demezsin. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Bunları azarlama diyor Allah Celle Celaluhu. Öf bile deme. Şimdi öf demiyorsun ama suratın diyor. Yani güya demiyorsun ama karşıdaki senin suratının coğrafyasından, dalgalanmasından, vaziyetinden her şeyi anlıyor. Üzülebilirler. Ana babanın rızasını Allah Celle Celaluhu kendi rızası kabul ediyor. Dolayısıyla bir insan yanında anası, babası bunlardan birisi yaşlandığı halde razı olarak ölürlerse cennete gider inşallah. Tabi bir Müslüman olmak, normal diğer amellerini yapmak kaydı şartıyla söyleyelim. Yoksa içki içer, zina eder, namaz kılmaz, sadece anasına babasına bakıp bu, bu anlamda değil bu tür hadis-i şerifler. Normal bir Müslüman vazifelerini, ama buna da dikkat ederse güzel davranışın inşallah bereketini görür. Allah-u Teala anasına babasına bakan insanları dünya hayatında da mahcup ve perişan etmez. Bilakis ana babaya isyan dünyada dahi ahirete gitmeden daha cezasını buldurur. Bazı günahlar vardır, ahirete gitmeden insanın yakasına dünyada yapışırlar. Bunlardan bir tanesi de ana babaya karşı yapılanlardır. Cezasını dünyada görür insan muhakkak.
Onun için ana babasına iyi davrananlara Allah da kendisine iyi davranan evlatlar ihsan eder. Hani siz bir hikaye Peygamberimiz anlatırdı. Üç kişi yolda giderken yağmur yağmış, bir mağaraya saklanmışlar. Heyelan olmuş, taş kapatmış mağaranın ağzını. Çıkamıyorlar. Demişler buradan bizi kurtarırsa Allah kurtarır. Çünkü kendi gücüyle koca kayayı itemiyorlar. Herkes Allah'ı razı ettiği bir amelini vesile ederek yalvarsın. Eğer o Allah Celle Celaluhu, Allah Celle Celaluhu o ameli kabul etmişse belki o vesileyle biz buradan kurtuluruz. Bunlardan bir tanesini anlatalım biz. Diyor oturmuş, Ya Rabbi sen bilirsin ben ana babama hürmet ederim, senin emrindir diye. Akşam onlara yedirmeden çocuklarıma da yedirmem. Bir gün geç kalmıştım, ana babam uyumuş. Getirdiğim yemeği çocuklar bacaklarıma sarılıyorlar, açız diyorlar, ağlıyorlar ama ben anama babama yedirmeden evvel onlara yedirmeyi hoş görmedim. Her zamanki gibi. Önce anam babam yiyecek, rahat edecekler, sonra çocuklarım yiyecek. Nihayet gece bir yarısı uyandılar, onlara akşam yemeklerini takdim ettim, yediler. Sonra diğer yavrularım yedi. Eğer bu hareketim senin indinde kabul görmüş ise bizi bu kayadan kurtar ya Rabbi dediler. Bir gürültüyle kaya yerinden oynadı. Bir miktar açıldı ama çıkacak gibi değildi. Diğer ikisi de oturdular. Kendilerine göre dualarını yaptılar. Dersimizle alakası olmadığı için onları bırakalım inşallah. Yani dünyevi sıkıntılarını da Allah Celle Celaluhu bu vesileyle giderir. Ana baba eğer fakir ise onların nafakası bize düşer evlat olarak. Evlatların üzerinedir. Cennet analarının ayağı altındadır sözü annelere mahsus özel bir sözdür. Anasını ve babasını üzen, onlara isyan etmiş gibi büyük günah kazanır diyor Peygamberimiz. Büyük günahlardan biri de ana ve babaya asi olmaktır. Büyük günah. İçki gibi, kumar gibi, zina gibi, faiz gibi büyük günah. Allah'ın rızası ancak ana babayı hoşnut etmekle kazanılır diyor Peygamberimiz. Anne babaya itaat Allah'a itaattır. Ana babaya isyan Allah'a isyandır. Evet, ana babaya itaat etmek, onlara hem söz hem de fiil olarak iyi davranmak vazifemizdir.
Onları üzecek, incitecek, öfkelenecek sözlerden ve işlerden kaçınmamız gerekir. Güler yüzlü, tatlı olmamız lazım. Her hususta rızalarını almamız lazım. Rızalarını almamız derken tabi biz hayatımızı zorlaştırmayacak ölçülere de dikkat etmek lazım. Mesela anne baba işe gitme oğlum bugün diyor. <laughs> İkna ederek işe gitmek lazım. Çünkü bir insan işine gitmese işsiz kalır yani. Hoş bir şey değil. Bu gibi böyle noktalarda da değil. Çok görüyoruz. Bu avradı boşa diyor ana ya da baba. Böyle bir söz söyleme hakkı yok. Kusura bakma diyecek. Kul hakkı var orada. Başkasının hakkı var ya. Haklı iseler müstesna. İkna ederler, o başka. Yok ben bu gelini sevmiyorum, bunu boşa gibi. Ana babanın işlerini görmeye gayret etmek, ihtiyaçlarını kendi ihtiyacı gibi bilmek gerekir. Saygıda kusur etmemek lazım. Yürürken önüne geçmemek lazım. Konuşurken adıyla hitap etmemek lazım. Babasının adı Ahmetse Ahmet demez. Baba der, babacığım der, babam der, efendim der. Bir şeyler söyler yani. İslam terbiyesinde büyüklere özel adıyla hitap etmek ayıptır. Batı'da bilakis övülecek bir şey. Öyle de yapıyorlar. Bizde ayıp bir şeydir. İnsanın babasına adıyla hitap etmesi, hocasına, kadının kocasına adıyla hitap etmesi ayıptır. Geldiği zaman ayağa kalkmak. Öğretmenlikte bir kural var. Bir defa ilk girişte ayağa kalkılır, başka zaman ayağa kalkılmaz. Zahmet olmasın diyedir. Peygamberimiz kendisi için ayağa kalkanlara oturtturmuştur. Tevazusundan. Ama başka büyükler geldiği zaman büyükleriniz için ayağa kalkın demiştir. Bir insan ben geliyorum cemaat niye ayağa kalkmıyor diye havalara giriyor, içinden öfkeleniyorsa ona özellikle kalkmamak lazım. Çünkü ona ayağa kalkmak adamın gurur ve kibirini artırıyor. Ve böyle bir hastalık yoksa büyüklere hürmet. Geldikleri zaman ayağa kalkmak iyi olur. Baba da böyledir. Baba evden dışarı geldiği zaman evdekiler ayağa kalkar. Mümkün mertebe babaya hürmet. Ama işte durmadan girip çıkılıyorsa öyle. Babanın yanında ayak ayak üstüne atılmaz. Babanın yanında yan gelip yatılmaz.
Böyle bir durum olacaksa izin alınır. Yani geçilecekse baba hızlı giderek müsaadenle derler. Biz çocuktuk. Öyle gördüğümüz için birkaç defa biz de yaptık. <laughs> Bazen ben yapıyorum, ihtiyarların gözleri ışıl ışıl ediyor. Yani yolda giderken bir ihtiyarı geçmek icap ederse müsaade eder misiniz? İşimiz hızlı, biz gideceğiz dediğimiz zaman adam şaşırıyor, eski zamanları hatırlıyor. Üzülüyor, seviniyor böyle. <laughs> Öyleydi köylerimizde. Kadınlar ellerinde satırlarla su götürürlerdi. Karşılarına bir erkek gelirse otururlardı, yönlerini çevirirlerdi ya, ya ayakta ya da otururlardı böyle, geçmezlerdi. Baba geçilmez, büyük geçilmez, hoca geçilmez. Asla ve kat'a arkadan seslenilmez. Hızlıca gider, selam verir, hocam dersin ya da babacığım dersin, bir şey soracaksan ya. Çünkü arkadan seslenmek öküz anlamına gelir. O da dönerse, evet ben öküzüm ne diyorsun manasına gelir. Dönmemesi lazım onun. Bunlar bizim büyük terbiyelerimiz idi ama gidiyor işte. Vefat ettiklerinde onları rahmetle anmak, hayır duadan eksik etmemek, bazı ibadetleri yapıp sevabını onlara bağışlamak ve sağlığında ziyaret ettiği, görüştüğü dostlarını arada bir ziyaret etmek babaya olan vazifelerdendir. İhfaz vudde ebik diyor Peygamberimiz. Baba dostlarının dostluğunu muhafaza et, yoksa Allah kalbinden nurunu çeker, iman nurunu çeker alır. Müthiş bir şey. Evet, baba dostlarını ziyaret ettiğimiz zaman babamız anlatırlar bize. Hatıralarını anlatırlar. Kaç defa Allah rahmet eylesin duası geçer bu arada. Güzel bir davranış. Allah Celle Celaluhu anası babası sağken de vefatından sonra da ona karşı vazifelerini hakkıyla yerine getirerek imtihanında başarılı olan kullarından eylesin. Lillahil Fatiha.